Gidiyor mu kuzum? Kal sağlıcakla, üzgün durma. Lütfen üzgün durma öyle. Tamam mı kuzum? Hadi Allah'a emanet ol. Kuzum selamünaleyküm. Ne buldun? Ne yiyorsun bakayım orada? He? Ay. Çöplere layık değilsiniz ama yapacak bir şey yok. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel bakayım. Gel. Ne yiyorsun sen orada? He? Pirinç pilavı mı? Ne yiyorsun? Gel bakayım. Gel. Gel. Üzgün kuzum benim. Üzgün yüzlü kuzum. Bir gel bakayım gel. Gel. Gel kurban olurum sizi yaradana ben. Kurban olurum. Ye kuzum hadi ye. Ye kuzum bak. Temiz bir şeyler girsin boğazından. Güzel kuzum benim. Pilav mı yiyordun orada? Ha? Yemek artıklarını mı yiyordun? Gel kuzum. Güzel bebeğim benim. Gel bakayım gel. Hı, hadi hadi kuzum. Hı, bol bol ye. Üzgün bakma kuzum ne olur. Ne olur üzgün bakma. Tamam mı kuzum? Bak mama getirdim. Üzgün bakma artık. Beni görünce gel bundan sonra, tamam mı kuzum? Korkma kuzum korkma. Hadi. Hadi afiyet olsun kuzuma benim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Kal sağlıcakla. Kuzum. Afiyet olsun. Teşekkür etme kuzum. İnsanlık görevimiz.
Gidiyor mu kuzum? Kal sağlıcakla, üzgün durma. Lütfen üzgün durma öyle. Tamam mı kuzum? Hadi Allah'a emanet ol.